Şimdi de İstanbul'da faaliyet gösteren Şura Peyzaj'ın konuğu oluyoruz ve karşımızda da firmanın sahibi Sayın Kenan Arslanparçası yer almakta. Kenan Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim ben Kenan Arslanparçası, bin dokuz yüz doksan yediden beri İstanbul'da peyzaj sektörüne atıldık. O günden iki bin on dört senesine kadar İstanbul'da birçok projede yer aldık. Şanlıurfa Siverek ilçesinde de Park ve Bahçeler Müdürlüğü görevinde destek amaçlı bir yıl boyunca orada görev aldık. Oradaki projelere devam ettik.
Bize kuruluş öykünüz hakkında neler söyleyeceksiniz? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi Şanlıurfa Siverek ilçesinde iki bin on beş e, sezonunda oradaki görevimizi bitirdikten sonra, oradaki hizmetimiz bittikten sonra İstanbul'a geri döndük. iki bin on altı sezonu itibariyle şahıs firması olarak bu sektörde e, şirket unvanıyla işe başladık. Daha sonrasında iki bin on yedide Şura Peyzaj Limited şirketini kurduk. E, iki bin on yedide Eyüp Sultan Belediyesi'ne başlayarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi dahil olmak üzere belli bölgelerde firmamız hem özel hem de kamu sektöründe hizmet almaya başladı. Birçok projede, birçok alanlarda, birçok faaliyet planında yer aldık. Geçmişte yaptığımız projeler şöyle, yani iki binli yıllardan başlamak üzere dört yıl Florya bölgesinde oradaki yapım, onarım ve bakım çalışmalarında yaklaşık dört sene hizmette bulunduk. O çalışmaların içerisinde yer aldık. iki bin dört sezonu sonrasında yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bünyesi dahilinde büyük firmalarda biz yine çalışmalarımıza devam ettik. Gerek fiziki gerek işte teknik açısından işte Kağıthane bölgesi, Eminönü bölgesi, ondan sonra işte kavşaklarda, yapım dosyalarında yine fiziki olarak görevde bulunduk. Bu hizmetlerde yer aldık. Dolayısıyla iki bin bu süreç tabii bu firmalarla devam etti. Birçok alanda, birçok projelerde her sene yeniden ihale kanuna göre nerede hizmet gerekiyorsa biz o bölgelerde yer aldık ve bunu başarıyla bitirdiğimizi tahmin ede-, tahmin ediyorum daha doğrusu. Ta ki işte iki bin on dörtte Şanlıurfa Siverek ilçesinde yine peyzajla alakalı oradaki birimin destekçisi olarak göreve başladık. iki bin on beş sezonunda zaten bir yıllık çalışmamız oldu. iki bin on beş yılında da tekrar geri döndük. Ee, ve bu halihazırda bu sektörde yine devam etmeye çalışıyoruz.
Genel itibariyle ne gibi çalışmalar yapmaktasınız Kenan Bey?
Şimdi şöyle bir şey, İstanbul Büyükşehir Belediyesi dahil olmak üzere ilçe belediyelerinde yani e, yeni yapılan projeler, park e, yapım işinde, e, temizlik, e, sulama sistemleri, e, bitki dikimleri, çiçek dikimleri, e, yer örtücü dikimleri, e, yani aklınıza gelecek peyzajla alakalı olan bütün işlerde neredeyse e, kendi alanımızda, kendi işte o sezonki ihalede hangi firmada yer alabiliyorsak, hangi bölgede iş alabiliyorsak o bölgelerde bu çalışmanın tamamına bütün işte programıyla, park yapım, onarım, bakım ve hizmet işlerinde iki bin on dokuza kadar tabii bu şekilde devam ettik. iki bin on dokuzda da işte bahsettiğim gibi kamu ihale kanunu, hizmet kanunu değişikliğinden sonra sadece yapım ve bakım, özür dilerim, yapım ve onarım işlerinde yer almaya devam ettik. Şu anda da hali hazırda yine devam ediyoruz. Aynı şekilde Fatih Belediyesi'nde, Esenyurt Belediyesi'nde, geçen sene Çorlu Belediyesi'nde destek vermeye devam ettik ve ediyoruz. İstanbul'da gözde bir proje olarak en son yapılan çalışmalarda ön planda olan Çamlıca Camii projesi vardı. Peyzaj alanında başladığı itibaren bitimine kadar farklı alanlarda, yani etap etap yapıldığı için yüzde yetmişine kadar etap, etaplarında biz yer aldık. Bu konuda destek verdik. Oradaki ana firmaların alt yüklenicisi olarak devam ettik. Bu projede başarıyla bitirdiğimizi düşünüyorum ve şu anda da halihazırda çok güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde de yani neredeyse İstanbul'da birçok yerde hem çiçek dikimi, ağaç dikimi, bitki dikimleri, ondan sonra yol işte kavşaklarda yapılan peyzaj uygulamalarının birçok yerinde yer aldı.
Peki sizi bu sektörde faaliyet gösteren diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir? Bizle neler paylaşacaksınız?
Ya şimdi şöyle bir şey, neticede bütün peyzaj firmaları kendi çapında bir değerdir. Biz de bu değerin içerisinde farklı bir hani bir ekstra bir gücümüz var mı? Nasıl yapabiliriz? Biz bu işi teknik donanımla, yani kendi bünyemizde bulunan çok değerli arkadaşlarımız, peyzaj mimarları veya peyzaj teknikerleri, inşaat mühendisleri arkadaşlarımızla bu işi daha detaylı, daha güvenilir, daha sürdürülebilir esaslar neyse bizim yani bu sektörde alt taşeron sisteminde daha ileri boyutta olduğumuzu düşünüyorum. Bu konuda hizmet alanındaki işlerimizi başarılı bitirdiğimiz zaten halihazırda birçok firma, İstanbul evet büyük bir coğrafyadır fakat küçük bir camiadır. Herkes birbirini tanır. Biz de bu sektörde başarılı olduğumuzu düşünüyoruz ve bundan sonra daha çok başarılı imza atacağımıza inanıyorum.
Peki Kenan Bey, bize hizmet anlayışınızdan da bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, bu hizmet sektörüyle alakalı, yani bizim kendi e, alanımızla, e, peyzaj sektörüyle alakalı. Peyzajda şöyle bir öncelik vardır. Yani bir e, çocuğun e, ne ihtiyacı varsa, çünkü bu neticede canlı bir materyal, e, bu canlı bitki örtüsünü veya işte canlı bir ağacı, çiçeği düşünün. E, biz bunu kendi evladımız gibi bakıyoruz olaya. E, çünkü bunun e, canlı yaşayan bir e, varlık, nasıl bir çocuğa, çocuğun bakıma ihtiyacı varsa bu canlı varlıkların da bu şekilde bakıma ihtiyacı var. Örneğin bir çiçeği dikip yerinde bıraktı, bırakıp bakımsız bırakıldığı zaman çiçek ne yapacak? Kuruyacak. Yani bunun temel ihtiyaçları nelerdir? Bunu diktiğiniz zaman özellikle mevsimlik çiçekleri de diktikten hemen sonra can suyu verilmesi gerekir. Çiçeği diktim bıraktım da olmuyor bu iş. Bunun işte zirai ilaçlarıyla alakalı bakım ve besin oranlarını dengeleyebilmek için bunun zamanında işte bakım yapılması gerekiyor, ilaçların verilmesi gerekiyor, sulanması gerekiyor gibi gibi. Yani burada anlayışımız şu, biz canlı olan bir materyalle uğraşıyoruz, bunun bakıma ihtiyacı var ve hiçbir zaman da bunda mesai kavramı diye bir kavram yoktur. Nasıl ki çocuğun bir ihtiyacı varsa biz de peyzajda her canlının bakıma ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz ve bu şekilde de bir program içerisinde dahil olarak en önemli noktalardan bir tanesi, yani bizim için önemli olan şu, biz bir canlı varlıkla uğraşıyoruz, bakıma muhtaç olan bir varlık. Bunu da en iyi şekilde nasıl değer katarız, nasıl zenginleştiririz, bunun için çaba gösteriyoruz.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Evet, yani coğrafyamızda gerçekten peyzaj alanında ciddi manada peyzaj ihtiyacı doğuyor. Yani şöyle, bizim İstanbul yaklaşık resmi olarak on altı milyon nüfus var ama kayıt dışı belki yirmi milyon üzerine çıkıyor. Bu da metrekareye baktığınız zaman şu andaki resmi mevcutlara göre kişi başına yedi nokta yedi gibi düşünebilirsiniz. Bu da evet yetersiz. Daha çok peyzaj alanı tasarlanması gerekiyor. Ve bu konularda e, yani birimlerimizin ya da devletimizin bu konuyla alakalı projeler olursa tabii ki nihayetinde bizim amacımız şu, biz hizmet sektöründe çalışıyoruz. E, kamu hizmeti görüyoruz. Burada e, belediyelerde çıkacak her projede yer almak bizim için en büyük hedeflerden bir tanesidir. Ve bunu da başarıyla bitireceğimize inanıyoruz.